Herkese merhabalar. Merhaba Melisa.
Merhaba.
Melisa güzel kızım bugün bize fırında sütlaç tarifi verecek. İlk önce yarım su bardağı pirinci 2 su bardağı su ile bütün pirinçler suyunu çekip yumuşayıncaya kadar haşlıyoruz. Nasıl gidiyor Melisa?
Güzel.
Yakından çekebilir miyim pirinçleri?
Evet.
Sanırım pirinçler suyunu çekti. Gösterelim mi?
Evet.
Kaşıkla gösterebilir misin alıp? Gayet yumuşamışlar. Şimdi 1 litre sütümüzü ekleyeceğiz.
Ve son olarak bir tane vanilin ekliyoruz.
15 dakika karıştırdıktan sonra ayrı bir kapta 1 paket pirinç unu ve 2 silme yemek kaşığı mısır nişastasını karıştırıyoruz. Kabın içini görebilir miyim? Daha sonra yarım su bardağı süt ekliyoruz. Topak olmayacak şekilde karıştırıyoruz. Ve bu karışımımızı sütlacımızın içine ekliyoruz. Şimdi kıvamı tutana kadar karıştırarak kaynatmaya devam ediyoruz. Melisa bu sütlacı çok seviyor, değil mi?
Hı hı.
Yakından gösterebilir miyim?
Evet.
Şimdi bir su bardağı şekerimizi ilave edip karıştırarak kaynatmaya devam ediyoruz. Eğer biraz daha şekerli seviyorsanız 1,5 su bardağı şeker de koyabilirsiniz.
Evet, yeniden merhaba Melisa. Nasıl gidiyor?
Merhaba. Güzel.
Şimdi sütlacımız bir pişti. Gösterelim. Kıvamı bu şekilde. Şimdi bunları fırın kaplarına koyup 200 derece ısıtılmış fırında biraz soğuyup üstü kaymaklandıktan sonra yakacağız. Yeniden merhaba. Sütlaçlarımız soğudu. Ama çok da soğutmadık. Üstleri böyle bir kıvam alana kadar soğuttuk ve fırın tepsimizin içerisine sütlaç kaplarımızın yarısına gelecek kadar su ekledik. Şimdi 200 derecede sadece üst açık şekilde ısıtılmış fırınımızda en üst rafta üzerleri kızarıncaya kadar onları yakacağız. Değil mi Melisa?
Evet.
Hadi devam.
Ve son olarak fırında bunları kızarttık. Evde denemek isterseniz çok lezzetlidir. Ailem bunu çok beğendi. Sizlere de afiyet olsun.
Eğer isterseniz zevkinize göre üzerine fındık, fıstık, badem serperek ikram edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.